Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftanın 4. işlem günü sizlerle birlikteyiz. Hemen hiç vakit kaybetmeden sizlerle birlikte ons altın incelemesini yapmaya başlayalım. Çünkü ons altın tarafında yeni bir ufak da olsa rekor geldi. Özellikle 2000 seviyelerin üzerinde ısrarla söylediğimiz şuydu. 2000 dolar seviyelerin üzerinde kalmayı başarabilir ise ons altında daha rahat, daha güzel bir potansiyel sergileyeceğini, sonrasında ise önünün yavaş yavaş açılacağını sizlerle zaten zaman zaman videolarımızda değiniyoruz. Ama ağırlıklı olarak da teknik incelemeleri gerçekleştiriyoruz. Peki şimdi fiyat dün yaşanan hareketlilik ile birlikte TradingView'de 2067 bölgesi gösterilmekte. Aynı zamanda Investing'e geçtiğimiz zaman da orada da 2080'li seviyeye fitil attığını görmektesiniz. Burada biz TradingView'in uygulamasını kullandığımız için bu bölgeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki şimdi bununla ilgili sonucu merak eden arkadaşlarımız olacaktır. Tamam, bir zirve geldi. Zirveden sonra geri çekilme de aynı zamanda yaşandı. Şimdi son haline baktığımızda 2040'lı bölgelerde dolaştığını görmekteyiz. Peki şimdi nasıl bir yol haritası çizebiliriz? Neleri takip etmemiz lazım? Hangi oluşumları yakından incelememiz gerekiyor? Dilerseniz onları şöyle ufaktan incelemeye başlayalım. Dün ısrarla bu kanalımızın hatırlarsanız yarısı 2023 seviyesinde bakın bir çoklu kapanışın gelmesi gerektiğini, buranın kırılmasıyla birlikte bir sonraki hedefinin 2040 olacağını, 2040 seviyesinin üzerinde de zaten 2057'li seviyeler gündemi meşgul edecekti. Bunları da zaten önceki çalışmalarda biliyorsunuz. Peki şimdi size göstermek istediğim TradingView'e göre bakın burada bir şey yaşandı. Hemen onu paylaşalım. Bunu bilin istiyorum. Biz sizlerle birlikte dün bu kanalın ortasını kırması halinde 2040 seviyesinin geleceğini, 2040 seviyesinden sonra da bakın bizim artık çalışma prensiplerimizin bazılarını öğrendiniz. Bunlardan bir tanesi kanalın yarısı çalışması. Şimdi ben bu kanalımın yarısını alıp götürdüğüm zaman bakın fiyat Bir şekilde bu tepe bölgesi olan 2058'li bölgelere kadar çıkabilme ihtimali vardı. Tamam. Ama hocam burada fiyat TradingView'e göre konuşuyoruz. 2066-67'li bölgelere kadar tırmandı. Burada bir fazlalık mı söz konusu? Bunu soran, bunu merak eden arkadaşlarımız olacaktır. Bakın burada fiyatın tam bu bölgeden önemli geri çekilmesinin sebebini şöyle gösterelim bakın. Kanalımı aldım. İyi izleyin. Tepe bölgesine bıraktım. Sonra benim bu tepe bölgesinin kanalımın yarısı zaten 2057-2058'li bölgeler. Şimdi üst kanalın şöyle ufak bir çalışmasını yaptığımız zaman bakın dikkat edin. Şunu tam getirelim. Tam da bizim bakın üst kanalımızın yarısına iğne attığını görüyoruz. Peki buradan sonra bir geri çekilme yaşandı. Peki bu geri çekilme satıcıları çağırdı mı? Onu görmemiz gerekiyor. Bakalım parabolik SAR tarafında. Bakın herhangi bir satıcı yoğunluğu yaşanmıyor. Dikkat edin. Alt tarafta parabolik SAR noktalarını da görüyorsunuz. Noktaların birbirine yakınlığı dikkat ederseniz bakın bu bölgede daha yakınken bu bölgede biraz daha birbirinden böyle uzaklaşarak gittiğini görmektesiniz. Şimdi burada ise yoğun bir alıcı kitlesinin olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bu da hani 2000 dolarlı seviyelerin üzerinde kalmayı başarabilir ise ilerleyen zamanlarda daha rahat, bakın daha güzel bir şekilde ilerleyeceğinin sinyallerini veriyor dememizin sebeplerinden bir tanesi. Peki şimdi bunu kaldıralım. Şu an tam da istediğimiz gibi gidiyor işler. Peki bu aralıkta bakın bu aralıkta hemen ekranı şöyle bir temizleyelim. Parabolik SAR'dan sonra bir diğer göstergemiz olan bir pivot bölgesini görelim. Bakın pivot 2029. 2029 seviyesinin üzerinde kalmayı başarır ise yine bir 2050 bizim istediğimiz asıl hedef 2050 bölgesi şu an için. O bölgenin üzerinde en yakın ikinci direnç 2061 ve maksimumda 2082-83 bölgelere kadar bir fiyat artışı ile kalınabilir arkadaşlar. Şimdi strateji ekleyelim biraz. Bakın biz sizlerle ne inceledik önceki çalışmalarımızda yakın zamanda? Bu tepe bölgelerinin çok fazla denendiğini, hatta saydım sizlere 1, 2, 3, 4, 5. Bakın hacimli kırılması durumunda hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Fiyatların ilerleyen günlerde daha da Yüksek bir potansiyel ile harekete geçebilme ihtimali var diye bunun incelemesini yaptık. Tam da istediğimiz gibi gitti. Her şey şu an kontrol altında gözüküyor. Tabii ki de her zirve sonrası ufak geri çekilmeler olur. Bunu unutmayın. Bu yatırımcısını kesinlikle tedirgin etmesin. Siz sadece strateji yeteneğinizi geliştirmeye çalışın. Teknik açıdan. Bakın, alım satımla ilgili çok fazla soru geliyor. Alım satımdan ziyade bu işleri öğrenmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bir bilgi birikiminiz olması gerekiyor arkadaşlar. En güzel bir şekilde kendinizi bir donatmanız gerekiyor ki piyasada böyle hareketli zamanlarda bir başkasına muhtaç olmamak için bunu unutmayın. Ne kadar çalışırsanız, kendinize ne kadar vakit ayırırsanız bu konularla ilgili o kadar güzel rahatlarsınız. İnanın psikolojik olarak çok fazla rahat bir davranış sergilersiniz. Bu da size artı olarak dönecektir. Çünkü ne kadar fazla insan dinlerseniz kafanız o kadar fazla karışacaktır. Çünkü herkes bir şey söylemeye başladı şu zamanda. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. O yüzden size önerim, bu işlere merak duyuyorsanız altyapınız olması gerekiyor. Peki, şimdi bir strateji üretelim sizlerle. Burada göze batan ilk husus şu. Bu arka arkaya gelen yeşil mum çubukları bir 3 beyaz asker görünümü verdi. Tabi burada bizim için önemli olan özellikle pivot bölgesi. Bakın pivot bölgesini tekrar gösterelim. O bölgenin üzerinde 2029'du. O bölgenin üzerinde kalıcılık sağlar ise bizim buradaki yeşil mum çubuklarımızdan kaynaklı yine bir hareket sergileyebilir. Bunu unutmayın. Bu bir kenara not aldık. Bunun dışında tekrar ediyorum. Şöyle bir inceleme yapalım. Bakın bir hacimli kırılım daha göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bu aşağıdaki hacimli kırılımdı. Bakın şu alan. Peki hocam ben bu tepe bölgesini gördüm. Eğitimlerdeki gibi anlatalım, derslerdeki gibi. Buradan yola çıkarak şu ışınımı yerleştirdim. Daha sonra da bu bölgeye şöyle yerleştirdiğimde benim başlangıç kısmım, bakın burası hacimli kırılıyor. Yani hacimli kırılımdan uzun bir mum çubuğuyla kırılıyor. Yoğun bir alıcı kitlesiyle kırılıyor. Aynı şekilde unutmayın. Bakın tane tane anlatıyorum. Burada olduğu gibi hacimli kırılımdan sonra bu toparlanma geçtikten sonra aynı zamanda yine yoğun bir alıcı kitlesi karşımıza çıkabilir. Unutmayın.
Bakın dikkat edin. Öyle bir zaman olur ise hemen ben hocam buradaki derinliğimi aldım. Kırılımın olduğu bölgeye götürdüm. Bir sonraki hedefim 2080. TradingView'e göre konuşuyorum. Ama Investing'e göre bakacak olursak da bakın 2080 seviyesi zaten daha önce de denenmiş durumda arkadaşlar. Şimdi tamam 2040'lardayız ama tekrar bir hareket potansiyeli sergiler ise unutmayın bir 2080 gündemi yine meşgul edebilir değerli dostlar. Evet, genel bir inceleme yaptık. Çok fazla uzatmayalım. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.